İyi günler. Mıknatıslar neden ve nasıl çekerler? Mıknatıslar demir, nikel gibi malzemeleri çekerler. Ancak bu çekim gücü nereden geliyor? Dışarıdan bir enerji almamasına rağmen mıknatıs bu enerjiyi nereden buluyor? Mıknatısın içerisindeki bu enerjinin kaynağı nedir? Bunu anlamak için öncelikle atomun yapısına bakmamız gerekiyor. Şimdi bir atoma baktığımız zaman atomun çekirdeğinde protonlar var ve etrafında dönen elektronlar var. Protonlar artı yüklü malzemeler, elektronlar ise eksi yüklü parçacıklar. Protonlar artı yüklü parçacıklar, elektronlar da eksi yüklü atom parçacıklarıdır. Burada şöyle bir kanuna bakmamız, hatırlamamız gerekiyor. Yüklü parçacıklar hareket ederlerse etraflarında bir manyetik alan oluşur. Burada da bizim hareket eden parçacıklarımız elektronlar. Protonların etrafında sürekli dönüyorlar. Dolayısıyla bu elektronların etrafında bir manyetik alan meydana geliyor. Şu maddeye, atomlarına baktığımız zaman ve elektronlarına baktığımız zaman her bir elektronun etrafında bir manyetik alan oluştuğunu görüyoruz. Ancak bu manyetik alanın yönüne baktığımızda bu elektronun çekim kuvvetinin yönü bu şekilde olduğunu görüyoruz. Şu elektronun ise bu şekilde, bu elektronun bu şekilde, bu elektron da bu şekilde, bu elektron bu şekilde ve tüm elektronların çekim yönlerinin rastgele dağıldığını görüyoruz. Ve dolayısıyla bu atomdaki bu rastgele dağılımdan dolayı toplam manyetik çekim kuvvetinin sıfır civarında olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu maddenin bir mıknatıs özelliği taşımadığını görüyoruz. Mıknatısların atomlarına baktığımız zaman ise mıknatıslarda bakın tüm elektronların çekim yönleri aynı. Bunun da şu tarafa doğru, bunun da şu tarafa doğru, bunun da bu tarafa doğru. Tüm atomların, elektronların çekim yönleri aynı yöne doğru. Ve bundan dolayı da maddenin toplamda bir çekim kuvvetine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Hepsi aynı yöne doğru çekim kuvveti uyguladığı için toplam çekim kuvveti sıfır değil, belli bir değerin üzerindedir ve bundan dolayı da mıknatıs özelliğine sahiptir. Evet, mıknatısların mıknatıs olmayanlardan ayıran fark budur ve çekim güçleri de elektronların bu dönme kuvvetlerinden, dönme hareketlerinden meydana gelir şeklinde söyleyebiliriz. Evet, hepinize iyi günler dilerim.